Evet, altıncı sorumuzdayız. Bir dik üçgenin alanı dik kenarlarının çarpımının yarısına eşittir. Şekilde görüldüğü gibi A çarpı B'nin yarısına eşit alanımız. Pisagor teoremi bir dik üçgende dik kenarlarının uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir diyor. Dik kenarlarının uzunluklarının kareleri toplamı A kare artı B kare eşittir C kare, hipotenüsümüzün karesine eşitmiş. Berna şekildeki gibi üç tane dik üçgen çiziyor. Bu dik üçgenlerden birincisinin hipotenüsü, ikincisinin kısa dik kenarına, ikincisinin uzun dik kenarına, üçüncüsünün kısa dik kenarına eşittir diyor. Buna göre ikinci ve üçüncü üçgenlerin alanları ve hipotenüs uzunlukları toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi ilk önce ne diyordu bize? Birincisinin hipotenüsü ikincisinin kısa dik kenarına diyordu. O zaman biz birincimizin hipotenüsünü hesaplayalım. üçün karesi artı dördün karesi eşittir x'in karesi dersem üçün karesini ben dokuz, dördün karesini on altı olarak bulurum. Bunları toplarsam da yirmi beş eder. yirmi beş benim x kareme eşitmiş. E, hangi sayının karesi yirmi beş eder? beşin karesi yirmi beş ediyor. O yüzden burayı beş santim olarak buluyoruz. Birincisinin hipotenüsünü bulduk şimdi biz. İkincisinin kısa dik kenarına eşitmiş bu. O zaman burası da ikincisinin kısa dik kenarı burası olduğu için burası da beş santim oluyor. Ee, şimdi ne yapacağız? Ee, şimdi ikincimizin hipotenüsünü bulalım. beşin karesi artı on ikinin karesi eşittir. Yine x'in karesi dersem ben ya da a'nın karesi diyeyim. beşin karesi yirmi beş artı on ikinin karesine yüz kırk dört. Toplamları yüz altmış dokuz oldu. yüz altmış dokuz a kare ise a'yı ben ne olarak bulurum? Hangi sayının karesi yüz altmış dokuz? on üçün karesi. O yüzden hipotenüsümü ben on üç santim olarak buluyorum. Ne diyordu bana? İkincisinin uzun dik kenarı üçüncüsünün kısa dik kenarına eşitti. İkincisinin uzun dik kenarı kaç santim? on iki santim. O zaman üçüncüsünün uzun dik kenarına eşitse, kısa dik kenarına eşitse burası da on iki santim olarak bulunuyor. Ee, on iki santim burası, on altı santim de burasıymış. Ee, şimdi on altının karesi artı on ikinin karesi eşittir. Ee, C kare diyeyim bu sefer. Burası C olsun. Ee, on altının karesi artı on ikinin karesinden C, C'yi ben buradan ne olarak bulurum? Bunların toplamı dört yüz yapıyor. Ee, yüz kırk dört artı iki yüz elli altıdan C'yi ben buradan dört, e, C kareyi dört yüz olarak bulurum. C'yi de buradan yirmi santim olarak bulurum. Burası da yirmi santim oluyormuş. Ee, şimdi ne diyordu bana? İkinci ve üçüncü üçgenlerin alanı, alanları ve hipotenüs uzunlukları toplamını soruyordu bana. Ee, ikinci ve üçüncü üçgenlere bakalım şimdi. Hipotenüsü bunun on üç santim, bunun yirmi santim. O yüzden hipotenüs uzunluğum benim toplam otuz üç santim olacak. C ve D şıklarını eliyorum.
E, alanı nasıl buluyordum ben? Dik kenarları çarpımının yarısını alıyordum. İkinci üçgenimizin alanını bulalım şimdi. beş çarpı on iki bölü ikiden otuz santimetre kare olarak buluyorum. Üçüncü üçgenimin alanını bulayım. on iki çarpı on altı bölü ikiden doksan altı santimetre kare olarak da bunu buluyorum. E, alanları toplamımda benim yüz yirmi altı santimetre kare yapıyor. O yüzden benim doğru cevabım B şıkkı.